Evet arkadaşlar. Uzun süredir robot süpürge <laughs> arayışı içerisindeydik. Araştırmalarım sonucunda fiyat performans ürünü olarak Vatan'ın gece indirimlerinden ve özel indirimlerinden 42 bin liraya Ecovacs Robotics Deebot X11 Pro Omni aldım. Heyecanla kutu açılışını yapıyoruz.
Kutumuzda nasıl kullanacağımıza dair.
Kutumuzda nasıl kullanacağına dair böyle bir şey bizi karşılıyor ve parçaları tek tek çıkarıyoruz.
Ürünümüz var. Kapakta burada şarj aletimiz, bir şeyimiz.
<laughs>
Şarj aletimiz.
Cihazın kendisi araştırmalarım sonucu şu anda üst düzey bir cihaz.
Büyük ihtimal.
Şöyle 19.500 Pascal çekim gücü var. Aynı zamanda rulosu, yani mopları daire değil rulo şeklinde. Bu da basınçla, daha yüksek basınçla daha hızlı temizlik, daha kuvvetli temizlik yaptığını öngörüyor. Kıl dolanmıyor. Böyle bir teknolojisi var. Bir de 4 santime kadar 4 santime kadar engelleri aşabiliyor. Bu da muadil markaların en üst düzey cihazlarına göre aynı özellikleri barındırmasına rağmen uygun fiyatlı. Yani benim araştırmalarım sonucu mantıklı bulduğum bir cihazdı.
Kimle konuş?
Cihazı çıkarıyoruz. Bu cihaz Ecovacs'ın en son çıkardığı iki cihazdan birisi. X11 serisinin bir OmniCyclone denen robotu var. Bu robotta ortada bir hazne var ve hani toz haznesine ekstra ihtiyaç doğmuyor. O hazneye birikiyor ve o hazneyi çöpe atabiliyorsunuz. Hani uzun vadede daha karlı bir iş olduğunu söyleniyor. Fakat hani fiyat farkı olarak 67.000 gibi bir fiyatı vardı OmniCyclone'ın. Ben bunu gece indirimiyle, Vatan'ın gece indirimiyle 42, 43 bine aldım. Bir bonusum vardı tabii. Onu da kullanınca 42 gibi bir banda düştü. Geri kalan özellikleri tamamen aynı. Hani sadece torba olayı farklı. Ve Ecovacs'ın da amiral gemisi olan hani son çıkardığı ürünlerden ikisinden biri bu. Bu robot, ben Ecovacs'la hani şu anda Türkiye'de güncelde kullanılan Roborock markaları arasında gittim geldim, çok araştırdım. Bunun barındırmış olduğu özellikler Roborock'un örneğin Saros, örneğin Qrevo, QVX modelleri, bu modellerle kıyasladım. Saros çok üst segment mesela, üstünde Bir kol gibi bir şey var. Etraftaki çorabı, terliği vesaireyi alıyor, başka bir yere atıyor. Hani o kadar teknolojik bir ürüne gerek olmadığını düşündüm. Onun dışında bana gerekli olan tüm özellikleri farklı bir markada daha uygun fiyata arayışına girdim. Ve Ecovacs'ı buldum. Ecovacs da Türkiye'de değil dünyada yaygın bir marka. Fakat Türkiye'de hani biliyorsunuz bazı markalar reklamla öne geçebiliyor. Benim de tereddütlerim var fakat kullandıkça memnun kalacağımı düşünüyorum. Çünkü sunmuş olduğu özelliklerle ve vermiş olduğu fiyat bandıyla kat kat öne geçiyor. Örneğin Curve X modelinde araştırdığım kadarıyla onun 18.500 Pascal gücü vardı. Bu 19.500, yanılmıyorsam 20.000 de olabilir. Yani ufak tefek yanılmalar olabilir. Yine araştırdığınızda görebilirsiniz. Onun 18.500'ü, bunun 19.500 veya 20.000 Pascal gücü var. Mesela o modellerde şöyle göstereyim. Robotun içerisinde temizlik haznesi şeyi var. Temizleme solüsyonunun olduğu bir bölüm var. Roborock'un birçok modelinde bu yok. Bir iki modelinde rastladım. Bu da benim için ekstra önemli bir özellikti. Çünkü yerleri saf suyla silmesi yerine ekstra hijyen sağlaması için bir solüsyon kullanması hoşuma gitti. Neden olmasın diye düşündüm. Bu da bir artıydı benim için. Daha sonra kıl dolanmıyor. Bunda Ozmo Roller denen bir sistem var. 45 derecelik açıyla bir şeyi var. Şöyle robotu göstereyim size. İlk defa sizinle birlikte açıyoruz. Şöyle 45 derecelik bir açıyla tasarlanmış, %0 kıl dolanma garantisi veren bir robot. Aynı zamanda dediğim gibi rulo şeklinde bir mopu var. Bu yani fizik kurallarını düşündüğümüz zaman 200 RPM hızda dönüyor ve şöyle düşünün. Uygulamış olduğu basıncı daha geniş bir alandan uygularsa hani daha güçsüz bir performans sergiler. Fakat şu nokta üzerinden kiri kaldırmaya çalıştığı zaman daha yüksek bir basınçla kiri temizliyor. Bir de şu özelliği var, en önemlisi, silerken yıkıyor şu ruloyu. Yani bir taraftan su püskürtüyor, 16 farklı noktası varmış. Bir taraftan da temiz suyu bırakırken bir taraftan da kirli suyu şuradan içine çekiyor. Bu da temizlerken kirin yayılmamasını sağlıyor. Yani bu özellikler birçok robotta yok. Bu modele özgü. Ben bundan dolayı tercih ettim. Aynı zamanda Şurada da bahsettiği gibi TruePath Adaptive Climbing System. Yani engelleri aşan bir sistemi var. Yani birçok robotta aslında 2 milimetreye kadar, pardon 20 milimetreye kadar, yani 2 santime denk gelen bir engel aşma özelliği var. Fakat ben hani ileri görüşlü davranaraktan olur da daha iyi bir eve geçersem, örnek veriyorum, hani basamakların olduğu, yani önümü göremediğim için böyle bir özelliğin de robotumda bulunmasını istedim. Şu anda zeminim düz ama mesela kalın bir halım olur. Çıkarken hani engeli aşmasını isterim. Ya da mesela lavaboya girerken kapı eşiklerini açmasını isterim. Bu gibi. Ve en önemli özelliği de şu: robot evi temizlerken bezini yıkamaya gittiği zaman Power Boost sistemiyle, teknolojisiyle %6 kadar şarjı tekrardan sağlıyor. Yani temizlenirken aynı zamanda şarj ediyor robotu. Bu da hızlı bir şekilde bitmesine engel oluyor. Bitmemesine engel oluyor. Bu gibi özellikler var. Şimdi robotun açılışını, yani kutu içeriğini tekrardan göstereyim sizlere. İçinden şöyle bir, tabii en başta <laughs> robotumuz çıktı. Robotun haznesi var. Eşim gelirse çıkarsın şunu, bayağı ağır. Zaten kutusu 15 kilo. Yani ben çok beğendim açıkçası. Umarım kullandıkça da memnun kalırım. Yorumlarımı da tekrardan altına eklerim kullandıkça deneyimlerimi. İnternette Türkiye'de çok bulamadım bununla alakalı yorum. Fakat dediğim gibi ben alışveriş yaparken araştırıp en uygun fiyatlısını, en kalitelisini almaya özen gösteren birisiyim. Ecovacs'ın sunmuş olduğu özellikler ve fiyatıyla en doğru tercihi yaptığımı düşünüyorum. Umarım zaman içerisinde fikrim değişmez. Evet arkadaşlar, rengi de bu şekilde. Metalik gri gibi, bence oldukça şık bir görüntü katmış. Yani şöyle dokunduğum zaman siyah değil, beyaz çiğ bir görüntü. Siyah da fazla sert, arasındaki bir ton. Ben beğendim açıkçası. Şuraya yıkama tepsisini, yani robotun yerleştiği kısmı koyuyoruz. Ve robotumuz, fişi. Şimdi bir kullanma talimatını, garanti belgesini vesairesini inceleyip tamamen kurulum için ne gerekliyse bir bakalım. Tekrardan yorumlarımı